Ahmet Hamo, Suriye vatandaşı. Vatandaşlığı anamdan aldım. Ee, yaşım elli üç yaşında, altı tane çocuğum var. Ben iş adamıydım. Suriye'de ticaret, beyaz eşya, mobilya, managoz. Türkiye'den ithalat, ihracat edildim savaştan evvel. Evim binem yıkıldı Suriye'de. Rusya uçağı vurdu. Başımıza çok olaylar geldi. Allah'a şükür, gene de şükür edik. Bütün Türk milletine saygım var, saygım var. Türk bayrağına karşı e, şeyim var, saygım var. Nizip'te ben ilk savaşta ben geldim iki bin on birde.
iki bin on birde.
Yani Nizip'te yerleştik. Babamın dayıları Türk vatandaş. Ee, anamın dayıları buralar. Anam Türk kökenli, Karkamış ilçesine bağlı. altı ay.
Ah, nereye gideceksiniz?
Amasya Merkez P H D on beş. Benim e, Türk halkına, Türk hükümetine, Cumhurbaşkanı uşaklarımı amanet ediyorum. Askere gideyim. Mutluyum. Bütün halkın Türk bayrağının altında. Hamdolsun Allah'a şükür.